Mescid-i Aksa'nın kurtuluşa ermemesi için, Kudüs'ün işgalinin devam etmesi, kurtulmaması, esir halinin devam etmesi için özellikle dünyada bütün Müslümanların beklediği, hamisi olan, kendilerine liderlik yapacak olan Türkiye'nin ayağını bağlamak istiyorlar. Dolayısıyla Türk-Kürt çatışmasıydı, Alevi-Sünni çatışmasıydı, şuydu buydu derken Müslümanları birbirine düşürmeye çalışıyorlar. Ama bizler Fatih'in torunları Türkler olarak, Salahaddin Eyyubi'nin torunları Kürtler olarak kardeşliğimizi bozacak hiçbir hususa prim vermeyeceğiz. Bu Allah'ın emridir. Dolayısıyla biz bunu başardığımız zaman emin olun Kudüs'te bir tane İsrailli terörist bulunamaz. Oralı işgalden kurtulmuş olur. Bu buna bağlı. Rabbimiz Celle Celaluhu bu kardeşliği, bu gayreti, bu çalışmayı ve Mescid-i Aksa'nın özgürlüğüne kavuşmasını Rabbimiz bizlere görenlerden eylesin. Ve bu uğurda bir nefer olarak, bir asker olarak çalışan kullarından eylesin.